Kimin? Ya ya.
Oğlum.
Bak, bak çiçekli.
Yeşili hangisi? Bence
Kahramanmaraş'tan geldik. Erzincan'a geldik. Bizi mutlu eden abilerimize teşekkürler ederiz.
Erzincan'a geldik depremden dolayı. Buraya sığındık. Sağ olsun Erzincan'daki dostlarımız, abilerimiz hepsi bize çok çok yardımcı oldular. Her şeyimizi tamamladılar. Allah hepsinden bin kere razı olsun. Yani hiç bu kadar beklemediğimden fazla fazlasını yaptılar. Yani Allah hepinizden razı olsun. Erzincan'ın halkından. Yani hepsi merhametli insanlarmış gerçekten. Önce yaşadıkları için hani ne duruma düştüklerimizi çok iyi biliyorlar. Hani o yüzden de e, hepsi elini uzattı bize. Hepsi yani hepiniz. Allah hepsinden razı olsun. E, evimiz tabii ki de yani annemgilin evi çok hasar gördü. Bizim evimiz az hasarlıydı. Yani az hasarlı olup tekrardan depremler olunca daha da çok hasar almaya başladı. Hani artık evlerde de duramadık. Tek gelecek yerimiz zaten burasıydı. Akrabalarımız da vardı. Geldik. Girdik, sığındık. Hep herkes bizi buldu. Abi sağ olsun, komşular, herkes yardım etti. Erzincan halkı gerçekten Allah hepsinden razı olsun. Biz oradan direkt zaten her şey yıkıldığı için e, bir faaliyet de göremediğimiz için biz direkt hani e, direkt geldik. Düşün, arabaya koyacak mazot bile biz bulamadık orada. Hani o, o derece çıktık Elazığ'dan, Elazığ'dan direkt e, Erzincan'a geldik.
Farklı bölgelerden depremzede e, ailelerimiz geldi. Gerek K Y K yurtlarında, gerek evlerde onları misafir ediyoruz Erzincan halkı olarak. E, evleri yıkılan arkadaşlarımız oldu, depremzedelerimiz. E, kıyafet olsun, iç çamaşırı olsun, çok malzemesini içeride bırakıp da getiremeyen arkadaşlarımıza biz burada Erzincan Gönüllü Gençler Derneği olarak e, ihtiyaçlarını gideriyoruz. Bu şekilde de devam edeceğiz inşallah. Bugün elli çocuğumuz var. E, gün be gün de artıyor. Yakında ev ziyaretlerimiz de olacak inşallah. Ev ziyaretlerine gittiğimiz zaman da çocuklarımızın ihtiyaçları oluyor. Okul ihtiyaçları, kırtasiye tarzı, oyuncaklar, gıda evlere götüreceğiz inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz.